Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere 3 çeşit nasıl yaprak muhafaza edilir hep beraber yapalım. Bu bizim bahçenin üzüm asması. Harika yaprakları var, ince, sağ olsun komşularımla birlikte topluyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Havalar sıcak olduğu için bazen böyle sulanıyor. Komşularımız sağ olsun. Onların sayesinde yapraklarımız güzel oluyor. Komşularımın hepsini seviyorum. Hepsi çok iyiler. Allah razı olsun. Şimdi gelelim, yaprakları topladık. Temiz, kuru pet şişenin içine ister kalınsa yapraklarınızı 2 dizebilirsiniz, 3 dizebilirsiniz. Bu şekilde pet şişenin içine koyuyoruz. Ben videomu çektikten sonra sonradan seslendirmeyi yaptım. Hem videomu izliyorum hem de açıklamasını size söylüyorum. Bu şekilde çok taze duruyor. 2 yıl duruyor. Hiç tuz koymuyorsunuz, su koymuyorsunuz. Böyle ikişer, üçer tane sarın, güzel yine şişenize koyun. Ve ağzını çok iyi sıkı kapatın ve gölgelikte muhafaza edin. Ve dolma yapacağınız zaman pet şişeyi kesin. Kestikten sonra güzel yine bir leğene koyun. Üzerine kaynar su koyun. Soğuduktan sonra dolmanızı sarabilirsiniz. Dolmanızı sardıktan sonra tabi tencereye yapraklar tuzsuz olduğu için tuz ilave edebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Pet şişemizi serin yerde muhafaza edelim arkadaşlar. Serin yer dediğim zaman tabii ki dolap falan değil. Biliyorsunuz dondurucumuzda yer olmuyor. Evet, bu şekil gördüğünüz gibi. İkinci işlemde bakın tencereye su koyuyoruz ve 2 bardak kalın tuz koyuyorum. Bu kalın tuz 1 kilo yaprak için. Yapraklarımı böyle diziyorum, onar, 15'er tane, nasıl canınız isterse dizdikten sonra sapları uzunsa biraz kopartın elinizle. Suyumuz kaynadığı gibi suyun içine basıyoruz. Bakın ben böyle hepsini bastım. Evet, bir gece beklettim. Ertesi günü kalın tuzla beraber şimdi kavanoza koyuyorum. Plastik kablar da oluyor. Ona da koyabilirsiniz. Daha fazla tuzunu koyun. Buna çok fazla tuz koymuyorum. Bakın her yaptığım yaprağın ortasına bir tatlı kaşığı dolusu ilk kavanozumun dibine tuz koydum ve içine koyuyorum. Sarılışı da çok pratik ve kolay.
Evet, bu ikinci işlem. Fakat bunu dolma yaparken akşamdan suya koyacaksınız. Birkaç kere yıkayın. Tuzlu olduğu için ertesi günü tuzu gidecek. Sıkıp sıkıp yapraklarınızı sarabilirsiniz ve pişirirken tuz koymayın. Bu üçüncü yöntem. Bu dalından kopmuş gibi tazecik oluyor. Bakın onar tane onar tane böyle sarıyorum. Kavanoza koyuyorum. Yerleştirdikten sonra bir kaşık tuz koyuyorum. Bu kavanozum 1 kiloluk ve kaynar su koyuyorum üzerine. Evet, kaşık yardımıyla da her yerine su geldiğinden emin oluyorum arkadaşlar. Gerçekten hemen kavanozunuzu açın, yaprağınızı sıkıp sarın. Çok lezzetli oluyor. Bunu pişirirken tuz koymanıza gerek yok. Çünkü tuz koyduğumuz için. Ve üzerine de herhangi çubuk yardımı olabilir. Plastik bir şeyleriniz varsa üstüne koyabilirsiniz. Kapağını hava almayacak şekilde sıkıca kapatıyoruz. Bakın benim küçük bir tavam var. Onun içine kapağının üzerine geçecek kadar su koyup 5 dakika kaynatıyorum. İnanın bu kavanoz 3 yıl bile durur. Hiçbir şey olmaz. Evet, bakın gördüğünüz gibi 3 çeşit kavanozumda tuzsuzu, tuzlusu, pet şişelerde 3 şekil muhafaza edebilirsiniz. İster susuz haşlayıp koyabilirsiniz. Bu dolmalarımı da arkadaşlar ben sipariş alıyorum. Dolma yapıyorum dışarıya. Çeşit çeşit herkesin arzusuna kalmış. Allah'a emanet olun. Sevgilerimle hoşça kalın.